Merhaba arkadaşlar. Osmanlıca matbu metin okumalarına Evliya Çelebi ile devam ediyorum. Ve bundan sonra Evliya Çelebi'den İstanbul ve İstanbul'daki farklı şehirlerle alakalı okumalar yapmaya devam edeceğim. Bugünkü konumuz da Galata ile alakalı olacak. Evsaf ve Eşkali Kale-i Galata. Galata Kalesi'nin eşkali ve evsafı. Konstantiniye Halici şimalinde bir mile karip, bir mil uzunluğuna karip mesafede, yakın mesafede Leb-i Derya'da akçe tahtası şeklinde, deniz kenarında akçe tahtası şeklinde şedadı sengin taştan yani bünyat yapılmış bir kale-i metin sirinkar bir hısnı hasindir. Yani güçlü bir kaledir, kuledir anlamında veriyor. Dairen madar yalın kattır kapıları, daireleri. İstanbul gibi 3 kat ama Derun-ı Kal'ada 3 kat bölme hisar divarı vardır. Bunların her biri birer Ceneviz kralzadesinin hükmünde idi. Daha başka kapıları vardır. Evvela garp tarafında Kasımpaşa tersanesine nazır, hisar biçiminde meyyit kapısı. Burada şimdi günümüze ulaşamayan Galata Kulesi kapılarından bahsedecek. Bunlara yönelik bazı çalışmalarda kullanılan fotoğrafları, çizimleri de göstereceğim. Meyyit kapısı. İkinci Cenuba Nazır ve Lebi Derya'da Azep kapısı. Üçüncü yine Cenuba Nazır, Lebi Derya'da Gürcü kapısı. Dördüncü Yağ Kapanı canibine açılır Lebi Derya'da Yağ Kapanı kapısı. Beşinci Lebi Derya'da Cenuba Nazır Balık Pazarı kapısı. Altıncı Cenuba Nazır Karaköy kapısı. Yedinci şark tarafında Lebi Derya'da Kurşunlu Mahzen kapısı ki Rumlar bu kapıya Ayaniko kapısı derler. Öyle anılıyormuş. Çünkü burada Havariyun ayazması vardır. Isıtmalı Adem girse şifa bulurmuş.
8. Canibi Şark'ta deryaya nazır, Kireç kapısı ile deryaya açılır Timur kapısı, 9. Karaya nazır Tophane kapısı, 10. Kara tarafında şimale nazır Küçük Kule kapısı, 11. Şimale nazır Büyük Kule kapısıdır. Bu kapılar kaleanın etrafında Tophane ve Kalea kapıları karaya nazırdır. Geriye kalan 8 kapı Leb-i Derya'dadır. Galata Kulesi'nin 8 kapısının deniz kıyısında Kasımpaşa'dan başlayarak Tophane'ye doğru olan Karaköy Kulesi'nden geçen yerde olduğunu belirtmiş oluyor arkadaşlar. Biz zaten bu kapıları Esra Okur'un yüksek lisans çalışmasında paylaştığını burada ben de sizle paylaşıyorum. Yine Selahattin Tüysüz'ün paylaşımları da bu kapıların bizde tahmini nerede olduğunu göstermesi bakımından mühim kesinlikle. Evet, ama Derun Kal'adaki bölme hisarlarından kapılar bunlardır. Hisarlarında kapılar bunlardır. Küçük Karaköy kapısı, Küçük Kal'a kapısının iç yüzünde Mihal kapısı, Meydancık kapısı, Kilise kapısı, İç Azep kapısı, Sadık kapısıdır. Bu kapılardan üçü Şah Irak'a nazırdır. Derbeyanı etrafı Kale-i Galata. Evet, Galata Kalesi'nin etrafının beyan edilmesi. Dairen madar etrafı 10.060 adımdır. Çevresinden bahsetti. Lakin Sultan Murad Han-ı Rabi devrinde Müşarun İleyh Revan seferindeyken, 4. Murat Revan seferindeyken Kaymakam Bayrampaşa Galata'yı tamir ve termim ederek veç-i divarını, duvarın yüzünü yani, beyaz badana ettirdikte divar mimar arşını ile, burada mimar arşını devreye giriyor, arşınlanıp cümle burç ve baruları hesap olundukta devri ihatası, kuşattığı alan yani 18.000 mimar arşını gelmiştir. Bir mimar arşını 73 veya 77 santim civarında oluyor arkadaşlar. Bu tabi o zaman da zira veya arşın şeklinde ölçülüyor. Etrafı 205 kule 13.000 bedendir.
Divarının kadı, duvarının boyu, kad boy demek. 40 zira mülkidir. 40 zira mülk zirasına göre 40 ziradır. Bazı kalaleri 80'er zira, zira-ı mülkidir. Lakin Ebu'l-Feth'in bina ve termim ettirdiği, evet Ebu'l-Feth, Fethi'nin babası Fatih Sultan Mehmet Han, onun bina ve termim ettirdiği Galata Kulesi 118 zira binadır ki eflake ser çekmiştir. Çok yüksek bir bina olarak söylüyor zaten. Zirve-i alası rasas, yani tepesi, zirvesi rasas-ı has ile mesturdur. Tas bir kalayla örtülmüştür kulenin tepesi. İstanbul kalası her yerden dairen madarı nümayan değildir. Her yerden gözükmez, nümayan olmaz. Lakin bu Galata Kulesi şekli insan gibi rüyeti raygandır, kapıları metin demirdendir. Bu kule daha sağlam, daha yüksek zaten. Burada rayegan bir şekilde bulunduğunu, yani bol, çok fazla, bol miktarda bulunduğunu söylemiş oluyor. Bursa'ya hail Keşiş Dağı, evet, Uludağ bildiğimiz gibi, üzerinden ayan meyan görülür. Uludağ'ın tepesinden Galata Kulesi görülür. Dürbin ile bakılsa Bursa'nın imaretleri de görünüyormuş diyorlar. <laughs> Evet, Bursa'nın da görünebilir imaretlerinde göründüğünü söylüyorlar. Tabi dürbünle vesaireyle. Biraz tabi evliyanın mübalağası da vardır. Bu kule her yerden görülür. Şekli devranidir. Deruni 10 tabaka zindandır ki, içi 10 tabaka, 10 basamak zindandır ki, şimdilerde Ali Osman'ın, Osmanlıların gemi alatına mahzen olmuştur. O sıralar esirden çok gemi aletlerinin konulduğunu söyledi. Cenuba Nazır, Timur kapısına taş nerdüban ile çıkılır. Hakir bu kuleye birkaç kere anda havaya kağıt uçuran, eline ip bağlayıp uruç eden cambazı seyretmek vesilesiyle. Birkaç kere diyor ben de buraya cambazı izlemek için vesilesiyle çıktığımda İstanbul'u güzelce temaşa ettim. Bu kuleden İstanbul'u seyrettim.
Bu Galata Kulesi'nin kara canibindeki Meyyit kapısından ta Tophane kapısına kadar 7 karı amik dip, yani 7 dibi derin büyük bir handaktır ki, hendektir ki diyor, ta Tophane'ye varıncaya kadar mislini Karadeniz'in Turla Nehri ile karıştığı yerden Ak Kerman Kal'asından başka bir yerde görmedim. Çok derin bir hendek hala sokak ismi olarak bulunuyor bölge. Hendekin içinde gemicilerin keşti gominaları var. Evet, gomina İtalyanca bir tabir. Gemi çapasının bulunduğu halat zinciri yani. Can kurtaran palamarlarını, halatlarını yine bükerler buralarda. Amik ve vasi bir hendektir. Kenarları serapa, baştan ayağa mezaristandır. Bu hendeklerin kenarları, çıkış yerleri yani mezaristandır. Lakin kal'anın derya cihetleri çarşı, pazar yerleridir. Galata'daki imaret ve camileri bildirir. Arap Camii Kadimi, Kadim Arap Camii, Hazreti Ömer bin Abdülaziz'in binasıdır. Birçok kereler kiliseye tahvil edilmiştir. Lakin sonunda yine cami oldu. İçinde birçok amutlar vardır. Meşhur Arap Camii'den bahsediyor. Ruhaniyetli bir camidir. Bir taşra haremi, bir de ali minaresi vardır. Azep kapısı haricinde Mehmet Paşa Camii, Sultan camilerine adil, ruşen bir camidir. Sokullu Mehmet Paşa Camii. Revzenleri deryaya nazırdır. Pencereleri deryaya bakar. Kubbeleri bir tabaka mevzun minaresi metanetlidir. Bu cami leb-i deryada ve dar bir yerde vaki olduğundan minaresi caminin sol tarafında yol aşırı vaki olmuş seramet yüksek yine taş bir minare-i mevzundur. Cami iskele başı gibi izdihamlı bir yerde olduğundan cemaati çoktur.
Mimar Sinan binasıdır. Yağ Kapanı Camii, Yağ Kapanı'nın taşrasında fevkani bir camidir. Çar köşe ahşap, kurşun kubbeli, alçak minareli, nerdiban ile uruç olunur, dilrüba bir camidir. Gönlü çelen bir camidir. Altı serapa, alt kısmı serapa tamamen yine zeyt yağı dükkanlarıdır. Kara Mustafa Paşa Camii. Kurşunlu mahzen kurbundadır. Kurşunlu mahzen yakındadır yani. Banisi Fatih Bağdadı Murat Han-ı Rabi vüzerasındandır. 4. Murat'ın vezirlerinden. Eskiden kilise imiş, bir minareli, tahtani, kurşunlu, cemaati çok yeni bir camidir. Karaköy Camii. Kara Mustafa Paşa Camii'ne kariptir. Tahtani, müfit ve muhtasar bir camidir. Biraz da mescitleri vardır. Lakin bu şehrin medrese ve Darül Hadisi yoktur. Bu yerde medrese ve Darül Hadisi bulunmuyor. Arap Camii'nde Mehmet Paşa, Kara Mustafa Paşa camilerinde Darül Kurra vardır. Mektebi Sıbyanı 70-80'e kariptir. Mektebi de var. İmaret itamı yoktur. Evet, yemek yedirmeleri vesairesi yoktur diyor. Ve 23 kadar sebilhanesi vardır. Ez cümle Arap Camii'nin iç yüzünde Mehmet Paşa Hamamı, cenubunda Mehmet Paşa Sebili, Ruznameci İbrahim Efendi Sebili, Kürekçiler Kapısı haricinde Yaycılar Çarşısı'nda Murat Han Rabi Veziri Koca Kenan Paşa Sebili, Karaköy Kapısı Sebili, Kapıdan Sebili meşhurlarıdır. Çeşmesi pek azdır. En meşhuru Azep Kapısı taşrasında, dışında yani Mehmet Paşa Camisi'dir. Bu şehirde 18 mahalle İslam, 70 mahalle Rum, 3 mahalle Frenk, 1 mahalle Yahudi, 2 mahalle Ermeni vardır. Baş Hisar'da asla kefere yoktur. İkinci Hisar'da Arap Camii'ne gelince yine yoktur.
Bu mahallelilerin elinde Fatih'ten kalma hattı şerif vardır. Kafir komazlar. Çünkü bu aralık sükkanının, sakinlerinin ekserisi Sultan Ahmet asrında İspanya'dan gelen ciğerhun müptecil taifesi Müslümanlardır. Evet, bunlar İspanya'dan gelme, ciğerleri yanmış, müptecil olan tayfadan olan Müslümanlar, Endülüs Müslümanlar olduğunu söylüyor. Buraların muhafazasına ziyadesiyle itina edilir. Çünkü sekenesi Murat Han tahriri üzere 200 bin kafir ve 60 bin Müslümandır. Müslümandan ibarettir. 70 kadar kilisesi vardır. Ez cümle Fransa'nın Erganon kilisesidir. Bir set üzerinde olup kapısına 7 kademe ile uruç olunur. 7 kademe basamak yani bununla çıkılır diye söylemiş. Uruç olunur. Venedik diri ana kariptir, ona yakındır. Bir yangında yanarak 20 sene kadar harap yattıktan sonra Kandiye sulhunda Köprülü Ahmet Paşa'nın izniyle imar olunmuştur. Evce ser çekmiş semaya, çarköşe bir nakus hanesi vardır. Kilise çanı olan bir yer vardır, çan yeri. Divarlarının dahil ve haricinde öyle suveri acibe ve garibe, acayip ve garip suretler, garibe, nakş ve tasvir edilmiştir ki gören ziruh zanneder. <laughs> Evet, öyle bir nakş edilmiş ki bu kilisenin etrafındaki suretler, gören bunları ruh sahibi yani canlı zanneder. Rumların da birçok deyr ve darüşşifaları, kilise, deyr ve darüşşifaları vardır. Ermenilerin de 3 kiliseleri vardır. Yahudilerin 2 sinagogları var. Yahudiler sair kafirlerden ziyadesiyle havf ve haşyet ederler. Yahudilerle Hristiyanların anlaşamadığı bir gerçek. Kefere mahallelerinden pasbanlar eksik olmaz. Evet, gece bekçisi, gözcüler eksik olmaz. Çünkü bu hainler defaatle isyan eyledikleri halde Rıfk-ü mülayemetle, mülayimlik ve rıfk yine mülayim olmak, yumuşaklık. Teskini hararet etmişlerdir. Bunlar burada daha önce yapmış oldukları isyanlar olsa da burada mülayimce yaşamaktadırlar. Tabi Yahudi ve Hristiyanların anlaşamadıklarından dolayı da buralarda gece bekçileri, gözcüler eksik olmaz diye belirtmiş arkadaşlar. Evet, Evliya Çelebi'den Galata hakkında bir kısım okumuş olduk. Yine ilerleyen zamanlarda farklı bölgelerden de İstanbul hakkında veya farklı Anadolu'daki, Rumeli'deki farklı şeyler okumalara devam edeceğiz. Yeni metin okumalarında, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selam.